İstiyorum. 1965 yılında kurulan bu şirket 2000'li yıllarda, yani AK Parti iktidarıyla büyüme dönemine giriyor. 2004 senesinde ilk parabolik yayı üreten firmamız 2008 yılında yaptığı yatırımla üretim kapasitesini 24 bin tona çıkarıyor. 2010 yılında boyahanesini tamamen yeniliyor ve 2014'te ek depolama alanlarını devreye alıyor. AK Parti döneminde yatırımlarını büyüten bu firma Avrupa ve Orta Doğu'da bilinen bir marka haline geliyor. İşte aynı firma geçtiğimiz sene bakanlığımızdan yeni yatırım için 100 milyon liralık yatırım teşvik belgesi aldı. Türkiye ekonomisine, AK Parti iktidarına güvenip yeni yatırımlar yapan böyle firmaları desteklemeyecek miyiz? Elbette destekleyeceğiz. Peki bu firmanın sahibi kim biliyor musunuz? CHP milletvekili Sayın Tahsin Tarhan. Ben kendisine yatırımları için çok teşekkür ediyorum. Evet, teşvikler yandaşlara gidiyor diyenlere soruyorum. Bakanlığımızdan 100 milyon liralık teşvik belgesi alan Sayın Tahsin Tarhan da mı yandaş? Bakın son 4 yılda 18 CHP'li belediye için 29 teşvik belgesi düzenledik. Bunlardan 6'sı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gitti. O da mı yandaş? Biz ülkemizde yatırım yapan, taş üstüne taş koyan kim varsa ayrım yapmadan destekledik, desteklemeye de devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, gelelim birilerinin yeni tanıştığı fonlar meselesine. Diyorlar ki gençlerin girişim yapabilmesi için hayata katılma fonu kuracağız. Keşke bu ülkede girişimcilik alanında neler yaşanıyor biraz araştırsanız. Bugün gençler teknoloji girişimi kurmak istediklerinde KOSGEB'e, TÜBİTAK'a girişimcilik desteklerine başvuruyor. Bu sayede binlerce genç girişimci oldu, şirket kurdu, hatta ihracat yaptı. Bundan haberiniz var mı? Bakın sadece son 4 yılda sermaye piyasasına kayıtlı 1,3 milyar dolar büyüklüğünde tam 86 fon kuruldu bu ülkede. Peki bundan haberiniz var mı? Özel sektörün yanında kamu kaynaklarıyla Teknoloji ve İnovasyon Fonu'nu, Bölgesel Kalkınma Fonu'nu, Bilişim Vadisi Girişim Sermayesi Fonu'nu kurduk. Bugün bu fonların büyüklüğü 1,5 milyar liraya ulaştı. Peki bundan haberiniz var mı? Fonların fonu Tek Invest TR programı çerçevesinde Hazine ve Maliye Bakanlığı ile birlikte 2,8 milyar liralık kaynağı harekete geçirdik. Şu ana kadar 52 girişim bu fonlardan 574 milyon lira yatırım aldı. Tabii sizin bundan da haberiniz yok. Ya da haberiniz var ama işinize gelmiyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye şu anda girişimcilik alanında altın çağını yaşıyor, altın. Şu grafiğe lütfen çok dikkatli bakın.
Sizin gözlerinizi yumduğunuz, kulaklarınızı tıkadığınız gerçek işte tam olarak bu. Türk startuplar 2020 yılında 154 milyon dolar yatırım aldı. Peki bir yıl sonra 2021'de bu tutar ne oldu biliyor musunuz? Tam 1.6 milyar dolara ulaştı. Bu yılın ilk 9 ayında daha şimdiden 1,5 milyar doları yakaladık. Peki tüm bunlar nasıl oluyor? Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sıfırdan inşa ettiğimiz Ar-Ge ve yenilikçilik ekosistemiyle oluyor. Desteklerimizle, teşviklerimizle, sunduğumuz imkanlarla oluyor. Bakın biz dedik ki kalkınma ajanslarımız da gençlere yatırım yapacak fonlara katılsın. Buralara kaynak aktarsın. Bunun için yeni bir düzenlemeyi hayata geçirdik. Peki CHP ne yaptı? Bu düzenlemeyi iptal ettirmek için Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. Biraz dürüst olun, dürüst. Bir yandan fon kuracağız diyeceksiniz. Diğer yandan bizim kurduğumuz fonları baltalamaya çalışacaksınız. Şimdi de Kılıçdaroğlu çıkmış Türkiye'ye para yağdıracakmış. Neymiş? Yurt dışından 3 yılda 325 milyar dolar fon getirecekmiş. Yahu sen önce tuttuğun danışmanı getir. Tabii bir de temiz para meselesi var. Daha düne kadar Londra'daki tefecilerden para dilendiğimizi iddia ediyordu. Şimdi kendisi oraya gidince temiz para bulduğunu söylüyor. İngiltere'de Rusya'nın ne kadar parası vardı? 31 milyar dolar. Katar'ın İngiltere'de ne kadar yatırımı var? Yaklaşık 40 milyar dolar. İşte sizin o gittiğiniz fonlar Katar'ın, Suudi Arabistan'ın, Rusya'nın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin paralarını dağıtıyor. Bu paralar doğrudan Türkiye'ye gelince kirli, Londra üstünden gelince temiz, öyle mi? Nasıl temizlediniz bu paraları? Buckingham Sarayı'nın çamaşırhanesinde mi yıkadınız? Değerli milletvekilleri, bizim en değerli hazinemiz insan kaynağımız. Türkiye yüzyılına damga vuracak gençlerimizi baş tacı ediyoruz. İşte dünyanın en büyük teknoloji festivali Teknofest'te tutuşturduğumuz bilim ve teknoloji ateşi de giderek büyüyor. Bu sene Samsun merkezli düzenlediğimiz yarışmalara 40 kategoride 600 binden fazla başvuru oldu. Birileri kuşaklara bölüp umutsuzluğa hapsetmek istese de bu ülkenin gençleri karma sürü robotlar, sağlıkta yapay zeka, uçan araba tasarımı, dikey inişli roket, hyperloop geliştirme ve çip tasarımı gibi geleceğin teknolojilerinde yarışıyor. Söz verdiğimiz gibi 81 ilimizin tamamında açtığımız 100 Deneyap Teknoloji Atölyesi'nde 18 bin evladımız nesnelerin internetinden bulut teknolojilerine, robotikten siber güvenliğe kadar birçok alanda proje yürüterek geleceğe hazırlanıyorlar. Bu sene Diyarbakır, Van, Erzurum ve Antalya'da gerçekleştirdiğimiz gökyüzü gözlem etkinlikleri sayesinde astronomi ve uzay bilimine aşık gençlerimiz yetişiyor. Artık kendini tüm dünyada kanıtlayan Başarıdan başarıya koşan bir Teknofest kuşağı var. Dünyanın en büyük bilim ve mühendislik yarışması İSEF'te bu yıl 7 ödül aldık. Uluslararası bilim olimpiyatlarında 8'i altın, 50 madalya kazandık. Ev sahipliği yaptığımız Avrupa Kızlar Bilgisayar Olimpiyatı'nda Kahramanmaraş'tan Duru Özer altın madalya kazandı. Hepimizi gururlandırdı. Bakın bu yıl TÜBİTAK'la lise öğrencileri kutup yarışmaları yarışması düzenledik. Bu yarışmada birinci olan 3 öğrencimiz 2023 yılı Antarktika Bilim Seferi'ne katılacak. Hayal edebilir miydiniz? Lise öğrencileri kutuplar üstüne proje yapacak. O projesiyle ay yıldızlı bayrağımızı kutuplarda taşıyacak. İşte biz gençlerimize bu ufku verdik. Gençlerimizin ufku artık kutuplara kadar uzanıyor. Samanyolu galaksisine kadar uzanıyor. Ama sizin gençlere vaat ettiğiniz sadece samandan ibaret. Evet, Türkiye dünyayla rekabet edecek binlerce genç mühendis, teknisyen, bilim insanı kazanıyor. Biz gençlerimizin önüne vizyon olarak uzay alanında çalışmayı koyuyoruz. Bunun için Milli Uzay Programı kapsamındaki hedeflerimize kararlılıkla ilerliyoruz. Gençlere rol model olacak Türk uzay yolcusunun seçiminde artık son aşamaya geldik. Ay misyonunda kullanacağımız hibrit roket motorunun uzay ortamındaki testlerine başladık. Avrupa'nın en büyük tek parça aynasına sahip Doğu Anadolu Gözlemevi'nde ilk ışığı önümüzdeki yıl almayı planlıyoruz. Burada bir sayın vekilimiz uzay üssü kurmak CHP'ye nasip olacak dedi. Siz uzayla önce bir Zoom bağlantısı kurun da üssünü sonra kurarsınız. Değerli milletvekilleri, bilim bizim için bir popülizm aracı değil, Türkiye yüzyılının anahtarıdır. O yüzden bilimin gelişmesine birileri gibi üniversite bahçelerinde dikilerek değil, çalışarak, himaye ederek, teşvik ederek destek oluyoruz. Üniversiteleri kendi köhnemiş ideolojilerinin kurtarılmış bölgeleri yapmak isteyenlere inat, biz üniversitelerimizi dünyayla yarışır hale getirmek için çalışıyoruz. Bu yıl 205 farklı üniversiteden 12 bin araştırmacımızın bilimsel makalelerini destekledik. 177 üniversitenin 4500'ün üzerinde Ar-Ge projesine yaklaşık 900 milyon lira destek verdik. TÜBA'yla 2000'e yakın bilim insanına toplamda 44 milyon lira destek verdik. Bakınız, ben size bilimsel gelişmeyi bilimsel verilerle tarif etmek istiyorum. Bakın, Türkiye kaynaklı bilim yayın sayısı 2006 yılında 15.338 iken 2021 yılında kaça ulaştı? 49 bine ulaştı. Son 2 yılda Türkiye kaynaklı bilimsel yayınların etki değeri 1,3'ten 1,74'e çıktı. Demek ki neymiş? Üniversitelerimiz tek tipçi anlayıştan, köhne ideolojik vesayetten kurtuldukça bilimsel çalışmalarımızın niteliği de niceliği de artıyormuş. Değerli milletvekilleri, asırlık projeleri 20 yılda hayata geçirmek kolay olmadı. Coğrafyamızdaki onca probleme, sınırlarımızdaki onca ihanet ve kalkışmaya rağmen bu ülkeyi büyütmek büyük bir liderlik gerektiriyor. Bugün tüm dünya Türkiye'nin ağırlığını, potansiyelini, başarabileceklerini gayet iyi biliyor. Elbette yaşadığımız zorlukların farkındayız. Bu ülkenin öncelikli problemlerini biliyor, milletimizin ihtiyaçlarına yönelik en samimi mücadeleyi veriyoruz. Türkiye'yi zamanın ötesindeki teknolojilere yatırım yapan, küresel eğilimlere yön veren bir anlayışla yönetiyoruz. Bizim vizyonumuz da, hedeflerimiz de net. Stratejik alanlarda kamu özel sektör işbirliğiyle yatırımlar yapmaya devam edeceğiz. Türkiye'yi çip üretiminde Avrupa'nın ilk 5 ülkesi arasına sokacağız. Yenilenebilir enerji üretiminde küresel markalar çıkarıp Avrupa'nın lideri olacağız. Yeni nesil nükleer reaktör geliştirecek, hidrojen üretiminde Avrupa'nın ilk 3 ülkesi arasına gireceğiz. Mobilite ve otonom araç teknolojilerinde yatırımları hızlandırıp dünyada söz sahibi olacağız. Aşı, ilaç ve tıbbi cihaz geliştirmede bölgesel bir üretim üssü haline geleceğiz. Milli Uzay Programı'yla yeni uzay ekosisteminde öncü ülkelerden biri olacağız. Planlı, yeşil ve sürdürülebilir sanayi alanları oluşturarak toplam sanayi alanı büyüklüğünü 10 yılda
Tamamlayalım Sayın Bakan.
Bitiyor, bitiyor başkanım.
Tamamlayalım lütfen.
10 yılda iki katına çıkaracağız. Yeşil hidrojen, karbon yakalama ve depolama teknolojilerinde yenilikçi projeleri destekleyecek, bu alanlarda ölçek ekonomisinin gelişmesini sağlayacağız. 2030 yılına kadar Türkiye'de 100 bin teknoloji girişiminin kurulmasını teşvik edeceğiz. Girişim sermayesi yatırımlarını 5 yıl içinde 10 milyar dolara yükselteceğiz. Ülkemizdeki Turkon sayısını 100'e çıkaracağız. Ve burada sayamadığım daha birçok hedefe Teknofest kuşağıyla, gençlerimizle, kadınlarla, girişimcilerimizle, emekçilerimizle ulaşacağız. 100. yıl bütçemiz tüm bu hedeflere giden yolda Ar-Ge'nin, inovasyonun ve katma değerin bütçesi olacak. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken 2023 yılı bütçemizin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şahsım ve
Açın.